Evet çocuklar, merhaba. Biz bugün akülü arabamızla dışarı çıkıyoruz. Şimdi Ege akülü arabasını bekliyor, değil mi Ege? Ege, Ege merhaba der misin?
Baba.
Elini çıkar ama ağzından.
Baba.
Evet, merhaba. Evet çocuklar, heyecanla bekliyoruz akülü arabamızı. Şimdi gelecek akülü araba. Evet. Evet çocuklar, şimdi biz akülü... Ah, akülü araba gözüktü. Geldi, geldi Ege. Evet. Hadi. Şimdi Ege akülü arabasına binecek.
Hadi hadi annem hadi.
Hadi, hadi, hadi. Ege akülü arabasıyla asansöre binecek. Evet. Kapısını açıyor. Evet. Oo, bindi. Evet, oo, ışıkları. Evet, Ege akülü arabasıyla asansöre biniyor şimdi. Evet, çevir direksiyonu Ege. Evet. Evet. Aynaya çarpma sakın, tamam mı? Evet, gidiyor. Evet, sığdı asansöre. Evet. Çok güzel. Şimdi biz de binelim. Değil mi Ege?
Onu çevir, ittir ayağını.
Hı hı. Evet, sığdık. Hepimiz asansöre sığdık Ege. <laughs> Evet, araba kendi gidiyor. Evet. <laughs> Ege peşinden koşuyor arabanın. <laughs> Araba kendi çıktı, inanamıyorum. Binadan kendi çıktı araba.
Baba da. Baba da.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bahçeye geldik. Ege akülü arabasını sürecek. Evet. Evet, Ege çok hızlı sürüyorsun ya. Çok hızlı sürüyorsun arabanı. Beni ezme, tamam mı? Evet. <laughs> Çok güzel değil mi Ege? Ege, kameraya el sallamak ister misin? Evet çocuklar. Ama arabalara çarpma sakın, tamam mı? Tamam, Ege çok güzel sürüyor arabayı. Evet. Aa. <laughs> Devamlı da kornaya basıyor ya. Bak ya, geliyor. <laughs> Ay, beni ezme sakın ya.
Ay annem annem.
Tamam, burada da park var. Parka mı gidiyorsun arabayla ya? Evet, ani bir duruş yaptı Ege.
Ben neredeyim?
Hoş geldin. Nereye geldin?
Bahçe.
Aa, arabanla parka mı geldin? Evet, Ege arabasıyla parka geldi. Hem de Audi arabasıyla. Başka türlü olmuyor. Evet, salıncağa biniyoruz şimdi. Evet, Ege uçurayım mı seni? Evet arkadaşlar, şimdi Ege'yi uçuracağım. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Evet, Ege uçuyor. <laughs> Uhu. Güzel mi? Evet, arabasını park etti oraya.
Baba.
Evet. Durdurayım mı? Tamam.
Bye bye.
Ha, gideceksin mi?
Aha.
Tamam, Ege arabasına binip gidecekmiş. Çocuklar. Hadi. Hı. Hadi bakalım. Oy. <laughs> Evet, çok acelesi var. Hemen arabasına biniyor. Evet. Hangi düğmeden çalışıyor araba Ege?
Oradan.
Ha, tamam. Evet, vitesi geri alıyor ve bay bay.
Ve bye bye.
Evet, şimdi arkasını da kontrol ediyor bir yandan. Tamam tamam, dur dur dur.
<laughs>
Evet. Şimdi nereye gidiyorsun? Evet, parka yine arabasıyla gidecek Ege. Güzel kullan, tamam mı arabayı? Evet, geliyor. Arabasını park ediyor şimdi buraya. Evet, Ege arabasını park etti. Kornaya da bastı. Hı, güzel yanaşmış mısın Ege?
Hayır.
Ha, daha yer varmış, gelebilirsin. Hı.
Hadi.
Çalıştırdın mı arabayı?
Aa.
Ha, tamam.
Bitti bu.
Bitti mi? Eyvah. Aküsü mü bitti?
Aa. Hayır. Anne nerede?
Araba geldi. Evet çocuklar, biz şimdi kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın de.
Bye bye.
Hoşça kalın.